Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel, yepyeni, müthiş kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için toplamaktayım değerli izleyicilerim. Beğenirseniz çok mutlu oluruz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Değerli izleyicilerim.